Rüya'da kıyı görmek ne anlama gelir? Rüya'da gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kıyı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? hayatımı mı etkiler mi? Rüya'da kıyı görmek, kıyı deniz, göl, dere kıyısı gelecek ile ilgili mutluluk verici, olumlu olayları işaret eder devamını Rüya Tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıyı linki tıklayın.